Doğal antibiyotik ve antiviral yetenekleriyle soğan eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Sağlık dünyasını hayrete düşüren bu besinin insan vücuduna yaptığı olumlu faydalar saymakla bitmeyeceği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Anadolu mutfağında birçok tarifin içerisine eklenen soğan bulundurduğu bileşenler ile özellikle pişirilerek tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak neredeyse tüm metabolik hastalıklara çare olmaktadır. Soğan tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli, pişmiş soğan tüketiminin faydaları nelerdir? Soğanın içerisindeki kükürt kan inceltici etkiler göstererek damarlardaki plak birikiminin önlenmesine yardımcı olur ve damarlardaki iltihaplanma ile mücadele eder. Özellikle trigliserit oluşumu ve kötü kolesterol seviyelerini düşüren soğan uzun dönemde kalp hastalıkları riskinin azaltılmasına katkı sağlar. Zengin potasyum içeriği ile çizgili kasların çalışmasında ve vücudun su dengesinin korunmasında oldukça etkilidir. Kan basıncının düzenlenmesinde bu durumun önemi oldukça fazladır. Bulundurduğu bileşenler ile soğan kan basıncını dengeleyerek arterleri rahatlatır ve özellikle tansiyon problemlerinin oluşumunu engeller. Ayrıca soğan çok az bir miktar bile tüketilse antioksidan ve iltihaplanma karşıtı etkileriyle tüm sindirim yolunu toksin ve bakterilerden temizlemektedir. Bağırsaktaki faydalı bakterileri iyileştiren ve bağışıklık sistemine fayda sağlayan zengin bir probiyotik kaynağıdır. Probiyotik maddeleri sadece faydalı bağırsak bakterileri tarafından parçalanan sindirilmez türdeki lifli besinleri kapsar. Soğan tüketimi bağırsaktaki faydalı bakterilerin sayısını arttırarak tüm sindirim faaliyetlerini iyileştirir ve bağırsak florasının korunması için çok önemli sorumluluklar alır. Bununla birlikte soğan zengin bir kuarsetin kaynağıdır. Kuarsetin maddesi vücuttaki kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesi için gereklidir. Özellikle fosfor ile işbirliği yaparak bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde besinlerden alınan glikoz parçacıkları vücutta bulunan proteinlere bağlanarak onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Soğan bulundurduğu bileşenler sayesinde vücutta glikasyon oluşum sürecini engeller. Yüksek miktarda antioksidan içeriği vücuttaki fazla ödem ve toksinlerin dışarıya atılmasını kolaylaştırır. Hem kan şekerine hem de sindirim sistemine yaptığı katkılar ile bulundurduğu C vitamini vücut içerisindeki metabolik faaliyetlerin kalitesini arttırır ve yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder. Bu da kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Hastalıklara karşı soğan.
Bir çeyrek soğan kişinin günlük C vitamini ihtiyacının yüzde otuzunu karşılamaktadır. Bir antioksidan olarak C vitamini diğer bileşikler ile tepkimeye girerek virüs ve bakteri temelli hastalıklara karşı vücudumuzun direncini arttırır. Grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi bağışıklık sisteminin zayıf düştüğü hastalık dönemlerinin daha kolay atlatılmasını sağlar. İçerisindeki zar kısmı iltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikler içerir. Bu maddeler boğaz iç dokusunu yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve nefes kalitesini arttırır. Hastalık dönemlerinde tüketildiğinde burun tıkanıklığından nefes darlığına kadar geniş çerçevedeki solunum problemlerinin azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca bulundurduğu C vitamini yüksek ateşteki su kaybını önleyerek dehidrasyon oluşum riskini azaltır. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için soğan. Soğan hem akut hem de kronik ağrıları azaltır. Eklem ve kemik dokusunun korunması için çalışan yararlı bileşikleri bulundurduğu için darbeye bağlı kemik ve kas zedelenmeleri olmak üzere birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. Üstelik içerdiği fosfor ve kalsiyum gibi güçlü mineraller kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Yeterli kalsiyum alımı kemiklerin korunması için gereklidir. Yarım soğan yaklaşık elli miligram kalsiyum içerir. Bu da günlük önerilen miktarın yüzde onunu karşılar. Özellikle süt ürünleri tüketemeyen kişiler kuru incir ve soğan gibi kalsiyum açısından zengin besinleri tüketmelidir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan demir ve bakır içeriğine sahiptir. Bu maddeler potasyum ile işbirliği yaparak kas kasılmalarını arttırır, kasların dinlenmelerine olanak verir ve onları kuvvetlendirir. Kuvvetli bir kas dokusu kemiklere binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Kansere karşı soğan. Soğanların içerisinde kansere neden olan serbest radikallerin önlenmesinde önemli bir rol oynayan kuersetin adı verilen güçlü bir bileşik bulunur. Bu madde vücut içerisinde zararlı faaliyetlerde bulunan serbest radikallerin organ dokularındaki kötü etkilerini engeller. İçerisinde bulundurduğu bol miktardaki C vitamini vücuttaki kanser temelli patojenler ile savaşır. Özellikle kanserli hücreleri diğer bölgelere sıçramadan engelleyerek hasarlı hücrelerin tekrar eski sağlığına kavuşmasına yardımcı olur. Antioksidanlar ile vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasında oldukça etkilidir. Öte yandan hali hazırda oluşmuş hasarlı hücreleri tespit ederek onları nötralize eder ve kanser oluşum riskini azaltır. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için soğan, beyin iç dokusunda belirli fonksiyonları engelleyen nörotoksinler oluşabilir. Antiviral içeriği çok yüksek olan soğan, vücut içerisindeki zararlı toksinlere bağlanarak onları dışarıya atar. Bu da sinir sistemini rahatlatıcı etkiler gösterir. Özellikle beyin sisi ve odaklanamama gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. Öte yandan soğanlarda bulunan sülfit maddesi hafıza bozukluklarını engellemektedir. Çünkü bu madde beyinde dopamin, serotonin ve melatonin gibi hormonların üretimini engelleyen homosisteini etkisiz hale getirir. Bulundurduğu B vitamini sinirlerin verimliliğini arttıran ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Bu yetenekleri sayesinde uzun dönemde tüm zihinsel fonksiyonlarımızı geliştirmektedir. Öte yandan bol miktarda demir içeren soğan kansızlığa karşı koruyucu etkilere sahiptir. Kansızlık problemine sahip olan kişilerin kanında yeterli miktarlarda sağlıklı kırmızı kan hücresi bulunmaz. Bu da hemoglobin eksikliği nedeniyle oluşur. Hemoglobin eksikliği yetersiz demirden kaynaklanır. Aşırı derecede kan kaybı, demir eksikliği veya demir emiliminin az olması nedeniyle anemi oluşur. Soğan içerisinde bulundurduğu demir ile uzun dönemde kansızlık problemlerinin oluşumunu engeller ve tüm organ yapılarımızın oksijenlenmesini sağlar. Daha sağlıklı bir saç yapısı için soğan, dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile soğan saçların beslenmesine yardımcı olur. Saç büyümesini arttırır. Zengin sülfür içeriği ile incelme, kırılma ve grileşmeyi önler. Özellikle kepek oluşumu ile savaşır. Demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerinin önüne geçer. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için soğan bununla birlikte cildin yenilenmesine de yardımcı olmaktadır. Özellikle sivilce oluşumuna karşı etkilidir. Kan akış kalitesini arttırarak deri hücrelerinin çok daha çabuk bir şekilde yenilenmesini kolaylaştırır. Bulundurduğu C vitamini kolajen üretimini arttırır. Vücutta yeterli kolajen üretimi yaraların çok daha çabuk bir şekilde iyileşmesini sağlar. Öte yandan soğanda bulunan A vitamini göz sağlığımız için de oldukça önemlidir. İçerisindeki kükürt göz merceğinin sağlığını iyileştirir ve retina dejenerasyonu riskini azaltan glutatyon adlı proteinin üretimini uyarır. Ayrıca soğanlarda yüksek miktarlarda bulunan selenyum gözdeki E vitamini oluşumunu destekler ve hücrelerin uzun vadede korunmasını sağlar. Bununla birlikte soğan ağız sağlığımız için de oldukça yararlıdır. Diş çürümesine neden olan bakterilerin azaltılmasına yardımcı olur. Dişleri sağlıklı tutan C vitamini içerisinde bol miktarda bulunur. Bu da antibakteriyel yetenekleriyle ağız içerisinde bulunan bakterilerin azaltılması için çalışır. Peki soğan tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Toprağın birçok faydasını içerisinde toplayıp sofralarımıza gelen soğan fazla ve bilinçsiz tüketildiğinde belirli sorunlar oluşturur. Öncelikle kontrolsüz soğan tüketimi Mide problemleri bulunan bireyler için rahatsızlıklar oluşturur. Bu neden ile mide asidi dengesizliklerine sahip olan bireyler soğanı özellikle pişirerek tüketmelidir ve tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan soğan özü çok güçlü bileşikler içerir. Bu bileşikler günümüzde belirli ilaçların yapımında kullanılır. Bu neden ile soğan tüketimi kullanılan ilaçlar ile etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise soğan gibi güçlü bileşikleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Ayrıca soğanın hazırlanışında fazla yağ kullanmak sağlık için pek faydalı olmayacaktır. Saydığımız tüm faydalar soğanın kullanım süreçleri içerisinde sağlıklı hazırlanıp tüketilmesini temel alır. Çok fazla yağ ve tuz kullanılarak hazırlanan soğan faydalı değil, zararlı olacaktır. Bu neden ile soğanı en sağlıklı haliyle pişirip tüketmelisiniz. Peki soğan ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın üç dört günü doğru koşullarda hazırlanmış bir porsiyon soğanın tüketilmesini önermektedir. Özellikle bağışıklık sisteminin güçlenmesi için soğanlar oldukça önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza soğanı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.